Hak belki senin duana hemen cevap verecek. Belki senin duanı biraz sonra şey yapacak, kabul edecek. Belki başka bir musibeti, başka bir belayı o dua sayesinde senin üzerinden 12 ay, 11 ay hükmediyorsun. Ama ben bir ay senin için, ben bir ay sana ben hükmedeceğim. Karnın acıktı mı? Yemeyeceksin. Susadın mı? İçmeyeceksin. Dünya nimetleri içerisinden sana sonsuz olarak verilen bu maide, yani bu sofraya kendini oturtmayacaksın diye nefsimizle durmadan işte böyle bir cihat içerisinde. Ama işte demek ki biz burada bunu anlayacağız. Öyle insanlar görüp onları biz kınamayacağız tabii ki. Cenab-ı Hakk'a onların da hidayete, onların da doğru yola erişmesi için tabii ki dua edeceğiz inşallah ama bir yandan da kendimize de birazcık yani şöyle içimizde bir mutluluk, içimizde bir kıpırtı oluyor değil mi? Çünkü neden? O kadar insanın içerisinde, o kadar ben Müslümanım, ben iman ediyorum diyenlerin içerisinde oruç tutmayanların arasında olduğumuz gerçekleştirmeye çalışıyorum bak, gerçekleştirmeye gayret ediyorum diye Cenab-ı Hakk'a arz-ı niyazda bulunuyoruz değil mi? Üçüncüsü, isyan ve günaha düşme konusunda sabredecek Müslüman. İsyan ve günaha düşme konusunda sabredecek. Şimdi bir insan diyelim ki vaktimize gelmiş, ben biraz parası var, sağlığı yerinde, işte evlatlarıyla arası düzgün, hiçbir sıkıntısı yok, şeyi yok. Ya Rabbi senin vermiş olduğun nimetler için sana sonsuz hamdü senalar ediyorum diyoruz değil mi? İyi bir durumda olduğumuzda. Peki bu iş terse çevirdiğimizde hangimiz nasıl? Herkes kendi payını kendi verecek. Yani kendi ölçüsünü kendi koyacak. Yani. Diyelim ki kaza yaptık. Diyelim ki sağlığımıza bir rahatsızlığımız oldu, bir hastalığımız oldu. Veya diyelim ki ekonomik olarak bir kötü bunalıma girdiğimiz bir döneme girdik diyelim. Veya evlatla imtihan edildik diyelim. Allah kimseyi ne anasıyla babasıyla ne evladıyla imtihan etmesin inşallah. Diyelim ki yani öyle çetin bir zor imtihanlara girmeye başladık. Biz bu duruma girdiğimiz zaman, yani bu şekilde girdiğimiz zaman şimdi işte sıkıntıya düştüğümüzde, dara düştüğümüzde Rabbimize yapabiliyor mu? Bunu kendimize iyi sormamız lazım. Mesela adam yolda giderken diyelim ki tekeri çıktı. Adam tekeri patladı diyelim mesela. Yolda gidiyor, tekeri patladı. Hemen adam ne yapıyor? Ya şu dar zamanda diyor ya Arefe günü diyor köye yetişeceğim diyor. Hiç diyor tekerin patlayacağı zaman mıydı? Şöyle miydi? Böyle miydi? Hemen ne yapıyor? İsyan bayrağını çekiyor değil mi adam? Ama şöyle demesi, bak normalde şöyle demesi lazım. Ya onlardan birisi hilim, yani akıllı ol. Asıl diyor pehlivan.
وكبروا الله تكبيرا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك.
Kaçanları mı çekiyorsun dayı? Ömürden bir yaş daha gitti yeğenim.
Kazık mı çakacağız? Hepimiz gideceğiz.
Sağ ol, sağ ol.
Alo Mahmut.
Niyaz dayı.
Şuraya bak bir. Bizi bir çek lan.
Çekiyorum lan, sıkıntı yok.
Her seferinde yarım çekiyorum da yarım atıyorum.
Ne demek yarım çekiyorsun lan?
Sadece kafaları gözüküyor bunlar.
Abi alt tarafı bize ne ya?
Gel oğlum gel.
Oğlum bekleyin lan, acele etmeyin. Vereceğim, durun. Geliyorum. Tamam. Yiğit dayımı da çekeyim ha.
Ha öyle de. Babam yatıyor aldım. Ama bunlar aleyhinde konuşuyor.
İyi bayramlar yeğenim.
Gördün geçmiyorsun, kolu kırmışsın.
Kolu değil lan, kaburgayı kırdım.
İyileştin değil mi?
10 gün oldu işte yavaş yavaş. Sağ ol.
Köyümüzün gençleri değil.
Aynen. Hadi cümleten hayırlı bayramlar. Mümin dayı. Ha. Bitti. Ha. Dayımı iyi çekmem lazım. Sonra
Her zaman şıkım zaten, sıkıntı yok.
Ha. Hayırlı bayramlar.